Mila bak şimdi buradan atlayacağız böyle paraşütten aşağı atlayıp masal parkına ineceğiz. Atla. Düştük masal parkına Mila. Of, burası ne kadar yüksek bir yer. Biz daha yüksekten atlamıştık ama. Buradan inebilecek miyiz ya? Buradan kayabilecek miyiz çocuklar biz? Mila beraber kayalım. Sen kay buradan, annen seni tutsun hadi. Kay kay kay. 1, 2, 3 kay aşağı. Kay kay. Aferin sana Mila. Hoppa. Geldin mi kızım? Yine mi kayacaksın? Çabuk kay, çabuk çabuk çabuk. Düşmeden git, düşmeden. Milacığım düşmeden git, tamam mı? Mila düşmeden git kızım. Dikkat et, dikkat et. Çabuk kay, çabuk. Bekle, sıranı bekle. Mila geliyor. <laughs> Mila geldi, hop. Şimdi arabaya mı bindin sen? Kırmızı araba. Tamam. Kızlar siz onu sürmeyin. Siz onu sürmeyin, Mila kendi sürebiliyormuş arabayı. Hadi kornaya bas Mila. Oo, kırmızı kırmızı arabaya binmiş. Kornaya mı basıyorsun sen? Aferin sana. Hadi sür sür kızım sür. Bak ne güzel müzik çalıyor, gördün mü? Bak. Bak kardeşini yanına oturtur musun? Bu kardeşini yanına oturtur musun? Gelsin mi yanına? Mila araban da ne güzelmiş ya. Tweetili bak. Gördün mü? Tweetili çok güzel. Arabanı çok beğendim Mila. Ama sakın ayağa kalkma, tamam mı? Of, Mila'nın arabası da çok güzelmiş ya. Çok güzel, çok güzel. Ben de binebilir miyim arabana Mila? Bineyim mi ben de arabana? Arabana binebilir miyim ben de? Oy oy, ne güzel çeviriyor direksiyonu Mila ya. Sen çok hızlı sürüyorsun arabayı ama. Çok hızlı sürüyorsun kızım ya. Aa, o müşterin mi senin yoksa? Merhaba. Merhaba. İsmin ne senin? Hiranur. Aa, ne güzel ismin varmış. Mila onu da bindirelim mi senin arabana? Bindirelim mi? Ha? Hadi kornaya bas. Kornaya bas. Gitti arkadaşın. Evet. Şimdi başka arabaya da binebiliriz. Tamam mı? Hadi başka arabaya binelim. Tamam, bu bitsin, başka arabaya binelim. Hadi gel. Binelim. Sen nereye geldin? Tramboline mi geldin ya? Zıplayabiliyor musun? Bir zıpla bakalım. Çok yükseğe zıpla. Zıplayabiliyor musun? Aa, düştük ya. <laughs> Ne güzel değil mi? Çok yükseğe zıplayabiliyor musun sen? Aferin sana.
Mila şimdi masal parkına geldi. Buradaki bütün oyuncaklarla oynayacak. Değil mi Mila? Mila zıplayabiliyor musun? Zıpla bakalım. Aferin sana. Çok yükseğe zıpla, çok yükseğe. Of, düştük mü? Uçabiliyor musun sen? Mila uçabiliyor musun? Hoppa. Yuvarlandık. Koş. Aferin sana. 2, 3. Of. Çok kötü düştük ya. Ne oldu, elimiz mi acıdı? Tamam, bir şey olmaz. Hadi başka oyuncaklara binelim. Mila çıkabiliyor musun yukarı? Aferin sana, koş bakalım. Koş koş koş. Nereye gittin Mila? Mila neredesin? Burada mısın? Gel bakalım. Aferin sana. Kaç kaç kaç. Koş kaydıraktan, nereye gidiyorsun Mila? Tekrardan çık, tekrardan çık, tekrardan çık. Binebiliyor musun dinozora? Neredesin Mila? Mila neredesin sen? Mila? Bak dinozor seni çağırıyor, gelir misin? Baksana Mila dinozora, gel bak. Seni çağırıyor, görüyor musun? Binebilecek misin dinozora? Mila. Dinozora biner misin Mila? Burada baksana dinozora, bak bak. Kaydıraktan kayabilirsin aşkım. Hop hop hop, yavaş, abiler üstüne düşecek Mila senin. Gel gel bu tarafa gel sen, bu tarafa gel. Gel bu tarafa gel. Tamam, buradan bak, buradan gidebilirsin, gel. Bak buradan çıkabilirsin, arkadan çıkabilirsin, dolaşabilirsin arkadan. Baksana kızım, teyze ne yapıyor, bak bak. Bak gördün mü? Yayık yayıyor bak. Bak. Bak burada da ekmek pişiriyorlar Mila. Gördün mü? Gel bakalım mı şunlara? Mila bak, burada ekmek pişiriyorlar. Bak kedi de altına yatmış, gördün mü bak. Bak bak. Orada kedi mi pişiriyorlar Mila? Bakar mısın? Kedi oraya girmiş. Bak bak. Mila kedi gördün mü? Nasıl uyuyor bak. Bak gel gel. Gördün mü Mila? Kedi buraya girmiş yatmış. Baksana, kediyi mi pişiriyorlar yoksa bunlar? Bunlar kediyi mi pişiriyor yoksa Mila? Bakar mısın? Bunlar kediyi mi pişiriyorlar Mila? Elleyebilirsin kızım. Ellesene, sevsene teyzeyi, sev teyzeyi, sev bak. Şu teyzeyi sevebilirsin. Sorsana ne yapıyorsun sen de burada? Bir sorar mısın ne yapıyor bir acaba? Baksana Mila, hamur yapıyorlar, hamur hamur bak. Bak. Merhaba. Merhaba, siz hamur mu yapıyorsunuz? Mila da hamur yapmayı çok seviyor. Cici hay hay bak. Gel gel Mila. Bak hamur yoğuruyor bak. Bir elle bakalım ya. Bir sarılsana Mila ablaya. Ablaya bir sarılsana.
Bak burada da bir abla var. Bak bu da hamuru açmış, gördün mü? Bak merhaba, kolay gelsin. Gördün mü? Sevebilirsin. Dokundun mu Mila? Mila dokundun mu? Ne güzel değil mi? Merhaba yap. Sev ablayı. Ablayı sev. Aa bak bak bu abla da ocağa bak, ocağa ekmek atıyor. Gördün mü? Bak burada ocak var, içine ekmek atmış. Gördün mü? Bak bak. Bak bu teyze de onları izliyor. Başka ne var bir gel bakalım. Başka ne var bir gel bakalım. Bak burada da su var bak. Bak gördün mü suyu? Suyu atlayalım mı Mila? Nasıl atlayalım? Nasıl atlayacağız bir gösterir misin? Nasıl? Aa, ona da elleyebilirsin tabii ki de. O da ayran yapıyor biliyor musun? Bak o da ayran yapıyor bize. Ya. Başka bir şey de bakalım. Gel şuradan bir yürüyelim Mila. Gel buradan yürüyelim. Şuradan yürüyelim gel. Geçelim buradan. Buradan köprüden geçelim. Bakalım balık var mı içeride? Bak. Bak burada. Bak Mila kocaman balık gidiyor. Bak gördün mü? Gördün mü kocaman balık? Yakalayabilir miyiz balığı biz? Yakalayamayız. Gel şöyle devam edelim. Bakalım başka ne varmış burada. Yürü. Mila Su Masal Parkı'na geldi. Buradaki oyuncakları keşfediyor. Ay gördüm, ben bir şey gördüm burada. Bak gördün mü Mila? Bak. Mila sen nereye girdin? Bu senin evin mi Mila? Oraya gitme babacığım, düşersin düşersin, suya düşersin, gel. Çok tehlikeli orası. Burası senin evin mi? Burası senin evin mi Mila? Ben de geleyim mi? Mila evin ne kadar güzelmiş ya. Kapıyı kapatalım. Nasıl kapatacağız kapıyı? Senin buranın kapısı yok mu? Camdan mı çıkıyorsun sen şimdi? Buranın kapısı var mı?
Anne sen de.
Aa, evi de ne güzelmiş Mila'nın ya. Mila bak, Mila bak. Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler. Gel gel. Baksana Mila. Bak bak. Bak Yedi Cüceleri gördün mü? Mila su, sen Yedi Cüceler ve Pamuk Prenses'i görmedin mi? Nerede gördün? Oradalar. Hiç bakmadın ama onlara. Koşalım bak. Bak burada da amcalar. Nasrettin Hoca'yı gördün mü Mila? Bak Nasrettin Hoca burada, gel gel. Bak Nasrettin Hoca'ya bak. Gördün mü? Baksana. Bak Mila, Nasrettin Hoca göle yoğurt çalıyor. Bakar mısın? Bak burada Nasrettin Hoca bak. Bak gel gel. Nasrettin Hoca'yı gördün mü Mila? Sen suya dokun.
Gel gel. Bak şu Nasrettin Hoca'ya bir bakalım gel. Baksana göle yoğurt çalıyor Mila. Bak orada da amcalar nasıl gösteriyor bak. Mila bak bak. Merhaba amca. Nasrettin Hoca göle yoğurt mu çalıyor? Mila sen bu hikayeyi biliyor musun? Nasrettin Hoca göle yoğurt çalıyor ya. Bak burası göl. O da yoğurdu almış suya çalıyor. Bak orada da inekler var gördün mü? Bak. Mila ineklere bakar mısın? Bak bak. Bak bu amca demiş ki eyvah eyvah demiş. Bu adam ne yapıyor demiş. Ne? Neye bakalım? Nereye gidelim birazcık? Birazcık da şu köprüde gezelim gel. Aa bak Pinokyo'yu gördüm ben. Gelir misin? Bak bak gel Pinokyo Pinokyo. Bırak elimi gel bak koş. Koş Pinokyo'ya bakalım gel. Bak burada Pinokyo var bak bak. Çık buradan çabuk çık çık. Mila bak Pinokyo var burada bak bak. Gel gel. Bak abla suyun içinde geziyor gördün mü? Yavaş yavaş dikkatli gidelim. Gel bak burada Pinokyo var bak. Mila bak Pinokyo'yu gördün mü? Pinokyo'nun burnu uzamış bak.